Arkadaşlar Narlıdere Diş Hastanesi'ne gelmiştim. Bakın burası park. Şu kırtasiyeyi gezelim. Doktor bir de gelecekmiş, sonra hastaneye döneceğiz. Bir yirmi dakika geç geldik ya arkadaşlar. Hayırlı işler. Bakalım neler varmış. Bunlar top. Hayırlı işler. Ben hediyelik bir şeyler bakıyordum da.
Nasıl bir şey olacak efendim?
Kutu oyunları gibi nasıl işler, hayırlı işler olsun. Normalde diş hastanesine gelmiştim o yüzden.
Kutu oyunları bak şu aşağıda var.
Şunlar ne abla?
Bileklik.
Ne kadar?
Şunlar elli. O gösterdikleriniz.
Pardon.
Şunlar elli.
Bir de şunlara bakalım. Bunlardan bende var aslında da.
Hı hı.
Bu ara biraz fıtık problemine uğraştığım için bu ya.
Kutu oyunu demiştim. Bak aşağıda şu oyunlar var.
Bakayım. Hangileri?
Şu en altta bak iskambil kağıdı var.
Bilemiyorum ki fıtıktan.
Monopol var. Uno var.
Ona var bizde.
Var mı?
Bu ne kadar?
altmış lira o. Işıklı kolye.
Ya ben hastaneye geleceğim diye hazırlıksız çıktım. Daha sonra metroya gelir alırım.
Hı hı.
Şimdi acelemiz var. Şimdi
Dişçiye gidecek.
doktor bir de gel dedi. yirmi dakika geç geldik diye.
Öğleden sonraya mı kaldınız?
Öğleden sonraya kaldım. yirmi dakika için Allah herkesin yardımcısı olsun.
Evet.
Sizin de benim de. Eğer diyorum ya alamasam bile moral verirsem Allah sizden razı olsun.
Sağ ol. Senden de.
Hep bunu diyorum.
Senden de. Sağ ol.
Hayırlı işleriniz olsun. Sağ ol ablam.
Güle güle. Sağ ol. Güle güle.
Alamadık ama olsun, hakkını helal et. Teşekkür ederim. Şimdi bir de hastaneye yürü buradan. Bitmez Arda'nın çilesi, bitmez. Haydi gidelim. altmış liraymış kolye arkadaşlar. Şuncacık bir kolye altmış lira olmuş ya. Yemin ediyorum size bir şey diyeyim mi? Kolyeyi beğendim. Ama benim anne sıkıntılı. Yani renkli şeyler taktım kıyameti koparıyor. Öyle söyleyeyim, kıyameti koparır. Ya siz tanımıyorsunuz, yemin ediyorum. Size daha sonra anlatacağım. Ne kadar büyük görüyor musun?
Şimdi hastaneye döneceğiz. Şuradan yürüyeceğiz. Hastanede de vlog çekmemize gerek yok arkadaşlar. O yüzden videoyu bitirelim. Başka buralarda bir şey yok. Dağ başı. Yani hastanenin içinde göstermeme gerek yok. Bakın size bir şey anlatacağım. Benim babam böyle video işlerine falan karşı. Beşiktaş'ta ama bildiğiniz fanatik çarşı değil. Ama videolara karşı. Öyle bir zihin yapısı var. Allah herkesin ailesine sağlıklı güzel bir ömür de nasip etsin. Benim baba öyle. Hadi videoyu bitirelim, zaten pek gösterecek bir şey yok. Buralar böyle, hadi dedim. Bir koca yerde bir tane kırtasiye var. İşte hadi sizi çok seviyorum, bay bay. Bir de emlakçı falan var işte.